Baksana nasıl ötüyor. <laughs> Islık çalıyor resmen. Bismillah.
Ne oldu Yusaç?
Keyfi yerinde valla.
Hı.
Saçın.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba canlar. Yemek de vardı, gitseydin onda. Kuru kuru mu besleniyoruz?
Ne yemek?
Yiyecek mi yemek?
Hı. Ben yemeyeceğim bir şey.
Yok.
Dünkü mü? Mantı gibi anne.
Hı hı.
Getir yeriz.
Yok, ben karnabahar dedim ya.
Aa.
Onunla kim uğraşacaksın ya?
Aa. Demek ki Fatma Gül kırk doğumluymuş.
Kaç?
kırk doğumlu.
<laughs> Güldürme ya.
Öyle oluyor. Ay çok şükür. İyi gitti. Bugün kalın yaptı uçlarını. Çünkü ince tabanı yokmuş, öyle dedi.
Ne yokmuş?
İnce taban. Her zaman kağıt gibi geliyordu ya.
Ben onu sevmiyorum. Kısır kısır.
Hı hı.
Furkan'a benzemiyor mu?
Ben diyecektim şimdi, ben uzun yaşayacağım.
Tövbe estağfurullah.
Bilmiyorum.
Furkan'ın oğlu gibi. Esmer olduğu için eşi <laughs> anca böyle olur. Değil mi?
Böyle olmaz ki. Keşke böyle olsa. Simsiyah olacak.
Ama ne kadar benziyor ama. Maşallah. Yok be, beyaz annesi babası kızım.
Soruya bak soruya. <laughs> Acayip bir soru. Herkes bilir onu diye.
Baştan öyle, sonra zorlanıyor.
<laughs> Nasıl salladı değil mi?
Hmm.
Güzel benziyor.
Onların da derdi bitmez yarın büyüdüler mi? Kim bilir hangisininki daha fırlama çıkacak. Kapından ayrılmayacak, sömürecek, biri YouTube çekecek. <laughs> Dalga geçecek. Var ya çocuklar, biliyor musun? Babaanne anneannesinden oynuyorlar.
Hiç bilmiyorum canım.
Var mı heyecanlı?
Hı hı.
Aynısı.
<laughs> Çok tatlı yüzü. Güzel çorba tarzı bir şey yemek ister misin?
Et dürüm.
Ha? <laughs> Evin neresi esecek kız? <laughs> Kapalı her yer. <laughs> Geçen iki üç gün var ya.
Sokak sanki.
Hep üşüyordum, hep üstümü örttüm ben. Değişik bir hastalık. Üflüyor. Pembe panter müfettiş miydi? Pembe panter neydi şeyi?
Kedi şeydi herhalde figürü.
Müfettiş miydi?
Neyi?
Müfettişti değil mi?
Hmm. Nereye bakıyorsun şu an? Hop hop hop.
Ha?
Aa, bilmiyorum.
Müfettiş biliyorum ben. Müfettiş.
Hiç bilmiyorum. Ben de Panter hatırlamıyorum galiba. Müfettiş Gadget var. Müfettiş değildir. Avukat olabilir sanki.
Yok be müfettiş. Yürüyüşünden hayal etsene. Dırın dırın.
Ne dediler? Müfettiş.
Geçit herhalde. Mesela geçit.
Ha.
Aklımda kalmış benim. Doktor değil. Yapay zeka mühendisi de değil.
Avukat mı?
Bak.
Aa, helal olsun sana. Herkesten daha iyi. Al bakayım bunları da heyecanlı.
Yiyeceğim o şey, yemekten. Man mantı gibi olan.
Yok be. Yemem. Bu mu?
Yeter.
Bunu asla yemem diyor.
Ne o?
Hamur.
Sen ye.
Dün de yemedim biliyor musun?
Çatal niye getirmedin bize?
Çağlar gitti herhalde. Yorgun galiba. Aşırı stres yaşadım. Aman. Kuleye. Tövbe estağfurullah. Kim bilir ne bok oldu. Abla bok. Aa. Alo. Efendim dayım.
İlacı soracak.
Çoktan.
Merak ettim.
Ay yok be ama şey ya, iyi olursun inşallah.
Versene.
Kullan yani.
Tamam, o tencereden de alayım iki kaşık.
Ay aşk olsun.
Sıcak mı?
Aslında biz Eminönü'ne gidecektik bu hafta seni alıp. Ama annem hasta diye gidemedik işte.
Tamam tamam al.
Gezmeye. Balık yiyip geliriz.
Yok anam, halim yok benim ya.
Evet annem halim yok gitmeyin şimdi diyor. Sonra ya tamam.
Yok. Bir de hava çok soğuk.
İnanmıyorum. Hiç bilmiyorum, gideriz.
İyi olsun, iyi olmaya baksın, istirahat etsin.
İyi olsun, istirahat etsin diyor. İyileşsin hemen gidelim.
İlaçları da aynı anda alsın. Unutmasın yani.
İlaçları unutmasın, alsın diyor saat saatine. Hmm, canım benim.
Takıldığı bir şey olursa arasın yine.
Akikoku ne bilmiyorum ki. Az Azitro. Ha, iyi yaptın onu aldın. Onu her gün bir kere aynı saatte. Şimdi aldın ya, bir daha yarın akşam alacaksın.
Neyi? He.
Azitro. Hı hı.
Öbürünü de alsın ama.
Öbürünü de alsın diyor sabah akşam.
Aynı saatte. Aynı anda alsın.
Dur bakalım Azitro'yu alsın da önce. İyileşmezse öbürünü başlar.
İyileşmez ki, çok kötü.
Yalan.
Yok. Bu böyle kancık bir hastalık. Anladım ben.
Evet doğru aslında öyle yapman lazım. Bak o biliyor. Aslında öyle yapmak lazım. Doğru. Doğru diyorsun.
Ben de öyle yaptım. Ara verdim.
Evet.
İlerledi.
Öyle yap daha çabuk iyileşirsin. Doğru diyor. Annem de öyle diyor. Sevda yengenin dediği gibi diyor.
Aynen.
Neyi? Neyi var başka? Pastil değil o.
Vitamin de.
Suyun içine atıyorsun onu. Onu da günde bir kere.
Bir su bardağı.
Bir, bir su bardağı. Yok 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 suyun içine atıyorsun.
Multivitamin desene.
C vitamini gibi bir şey oluyor o. Hı hı. O o aynen C vitamini, D vitamini, çinko o da.
Geçmiş olsun ya. Allah'a emanet olun. İyi bakın kendinize, öpüyorum. Selam söyle, hadi hoşça kalın. Selam söyle herkese, hoşça kalın dedim. Hoşça kalın. Ay ne demek ya, aşk olsun. Yok ya, olur mu öyle şey? Eminönü'nde balık yiyerek gideceğiz beraber. Bir de çiğ köfte dedim.
Ay boğazımı yaktı portakal. Hala geçmemiş.
Kayıkta var mı artık? Yok ki, kaldırdılar onları. Mecbur oturacağız orada şeye.
Kayıkta yapıyorlar. Ama kapalı, orada yiyorsun.
Köprünün altında Arona kafe var bizim hep gittiğimiz. Oraya gideriz denizin üstünde. Evet. Gittin mi hiç?
Ay yara herhalde. <clears throat> Boğazım var ya, yanıyor.
Çok güzel orası. Kahvaltıdan balık, meze, her türlü şey var. Izgara.
Bir ay getirmiştik desene.
Evet, bekliyorum. Geçmiş olsun. Hemen iyileşin. Hadi ben de öptüm. Görüşürüz. İyi geceler, iyi akşamlar.
Portakal yiyince boğazım <clears throat> yara gibi yanıyor.
Aleykümselam. Abinin selam var anne.
Patladı. Aleykümselam. Niye yanıyor? Patlamış mı? Bademcik.
Canlıda diyor benden de bahsetsin, abim de çok hastalanmış desin diyor.
Hı.
<laughs> Tamam diyor.
Geçmiş olsun derler.
Ben mi? Annem acayip bir yemek yapmış da onu yiyoruz.
Çok güzel. Neresi acaba?
Yok, e, işte ıspanak herhalde.
Çakma zengaron.
Çakma zengeron yapmış. Zenge, zengeron demeye bin şahit lazım. <laughs> Çok canım çekiyor be. Dayı yapamaz mısın sen zengeronla kitel? Yapamazsın değil mi?
Yok be.
Kim yapar onu? Aynur'a yaptıralım para verip. Zengeron.
Asuman yapıyor.
Yoktur ya. Tamam. Allah Allah. Nasıl yani? Yapıyor pişiriyor mu? Bilmiyorum.
Kim o?
Babamın dükkanının orada diyor var diyor bombar kitel. Nasıl bilmez canım, o Mehmet Ekim Tokadi Hazretleri'nin orası değil mi?
Değil be, Zembili Ali Baba.
He, Zembilli Ali Baba pardon. Orası. Hı hı.
Kim yapıyor? Dükkanda.
Evet, Çinli hamamın orada. Yüz kere gitmişiz, önünden geçtik. Köşede hemen babanın dükkanı.
Pişmiş mi ama? Ha, ben haşlama seviyorum.
Elhamdülillah.
Yapar mı?
Çok şükür elhamdülillah. Yapar tabii, kızartmaz ya.
Evet. Ama içine zengiron dolduracaksın. Açıp akacak o böyle. Oradan ısıracaksın. Bir zengirondan bir ondan. Bir zengirondan bir ondan.
Tamam or orada yeriz.
<laughs> Evet. Evet, ben de öyle seviyorum. Çok güzel. Ay. Tamam, hadi öpüyorum çok. Görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Ağzım sulandı güzel.
O moralle iyi olur.
Oh. Tamam, hemen iyileşelim de gidelim dedemin önüne. Ama önce şeye gideceğiz. Babanın dükkanında yapıyorlarmış.
Tamam.
Oraya. Oraya gidelim.
Elhamdülillah. Ala kulli hal. Bunu yemedin mi? Sana koydu çocuk. Sakız.
Yere düşmüştü ya ondan.
Aa, at zaman çöpe. Çok yedim ben. Çok şükür elhamdülillah. Kaç para kazandı? üç yüz bin lira mı? Maşallah.
Yusaç, yatmaya hazır mısın kızım?
Yemek yiyorum diyecek şimdi.
on saat. Öyle bir şey yok. Bırakacak, yatacak.
Burada ne yapmış bu?
O değil ya. Şey, sen yaptın ya salep.
Açma.
O.
Bardağa koymadım ki ben.
Ben ona koydum. Güzel beğenmeyince. Ben nasıl yapayım ya? Yapamam ki terli. Yazık.
Ne oldu? Kayıp mı etti? Kıyamam. Kaç paraya düştü?
Yusra.
Yusra, Yusra, Yusra. Kalk git yanına. Başım ağrıdı.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Ay, oturdu yerden.
Güzel bebeğim benim.
Üf.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Kaldı.
Hayır, bitti anneciğim.
Ama doldu.
Vallahi bitti.
Anne bitirmiş.
Var ya.
Ama yatıyoruz, hadi bırak.
Bardakta var.
Olmaz ama bak dişlerine zararlı. Biraz o zaman bir damla. Tamam, az bir şey. Zaten varmış dibinde. Ne iyisin seni. Bak dişlerine çok zararlı ama un yapıyorsun bir de, yapma.
Aç.
Hadi yatmaya gidiyoruz.
Banyo falan yaptın mı onu? Allah Allah.
Çok soğuk ama ne yapayım.
Ben. Heh, yeter.
Ben de geliyorum yanına. beş dakika sonra yatağa girmen gerekiyor. Farkında mısın? Kola içtikten sonra eğer dişlerini fırçalarsan
Canlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
beş dakika sonra yatıracağım seni.
Allah'a emanet olun. Bay bay. Bay bay bir taneler.